Merhaba insanlar.
Antalya'dan bir ekip geliyor ve Transformers ekibi geliyor. Yanlarında Optimus Prime ve Bumblebee olacak. Yaklaşık 2,5 metre boylarında. Ben de alayım abi.
Yok yok.
Yok, ben de yardım edeceğim abi. Olur mu öyle şey, değil mi? Yabancı değil, oğluma yapıyoruz yani.
YouTuber diye ayrım yapmıyoruz. YouTuber'da çalıştırıyoruz tabi, görüyorsunuz.
Optimus Prime'ın neresini seviyoruz ya?
Ben de seni çok sevdim CihanKosif.
<laughs> Sağ ol Optimus, eyvallah.
Teşekkür ederim.
Böyle Amerikalı olduk ya artık. Arkadaşlar abone olun. Bak çok güzel şeyler yapacak.
Öğreneceğim yani kendisine.
Ben eminim yapacak Cihan.
Yanındayım şu an senin.
Yakışıklı biri var, baştan aşağı bir sanat eseri. <laughs> Yaklaşık 2 milyon dolar falanmış.
Bana kumun içinde düz git diyorsun. Nasıl düz git?
Oğlum dur, oraları söyleme dur.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün CihanKosif evimize teşrif edecek. Tabi aynı zamanda Alyakan'ın üretim yeri de burada olduğu için ziyaret gerçekleştirecek. Birlikte oturacağız, çay kahve içeceğiz, sohbet edeceğiz. Evet, kendisi gelecek. Burada balkonda masada falan oturacağız. Yukarıya atölyeye falan çıkacağız. Tam olarak CihanKosif buradan bu yoldan gelecek. Tabi ünlü arabası Rexx'le birlikte gelecek. Burada duracak. Bu atölye olarak kullandığımız yerimize gelecek. Böyle tabi gördüğünüz şekilde üzerinde iki katlı, üç katlı bir yerimiz var. Bahçeli vesaire. Burada kendisini ağırlayacağız. Bakalım, bekliyoruz. Biraz sonra gelecek. Yarım saat, bir saat civarı gelir. Geldikten sonra videoya devam ederiz.
Geldim.
Kosif geliyor. Nasıl hissediyorsun? Heyecanlı mısın kardeşim?
Vallahi heyecanlıyım. En son geçen sene İstanbul'da gördük onu biliyorsun. Malum program yaptık. Yani eğlenceli ve güzel, heyecanlı bir ilgi olacak diye düşünüyorum.
Biraz sonra o manyak arabasıyla Rexx'le şuradan giriş yapacak ve birlikte biz burada oturacağız. Çay kahve içeceğiz.
Aynen, ben onun zaten videolarından Rexx'i gördüm. Arabayı da şimdi canlı göreceğim. Zaten onun ayrı bir heyecanı var bende.
Vallahi bende inanılmaz bir heyecan var.
Bayağı, bayağı heyecanlıyım yani. Bakalım şu Rexx'i bir de canlı görelim. Merak ediyorum ben de.
Biz de merak ediyoruz arabasına. Bir dokunmak isteriz yani, hep videolarını izledik, takipçisiyiz de. Bakalım gelsin bir görelim, dokunalım. Konuşuyormuş falan arabası. Bakalım bize karşı nasıl konuşmalar yapacak falan. Görelim.
Geldi mi? Geldi mi?
Bekliyoruz vallahi gelmesini, birazdan gelir.
Çok heyecanlıyım.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de bayağı heyecanlıyım ya.
Ya artık bir an önce gel ya. Kosif Bey seni bekliyoruz, bir an önce gel.
Hadi Kosif, bekliyoruz artık, bir gel gari.
Bir gel artık.
Neredesin ya? Hadi gel.
Ya seni beklerken biraz ağaç olduk, ondan dolayı hadi bari çay içelim, kahve içelim, bekleyelim. Sen geldiğinde biz burada zaten horoz içeceğiz yani. <laughs> Aynen kahve.
Kahve mi içiyoruz? Hadi biraz kahve içelim bari.
Kahve mi çay mı?
Aynen kahve içelim ya.
Tamam hadi kahve içelim.
Bana da bir kahveniz var mı Can Bey?
Var var tabi, olmaz mı?
Var var, olmaz mı? Geldi.
Işığa gitmiş.
Evet arkadaşlar, Rexx geldi. Karşınızda da CihanKosif.
Selamlar efendim. Cihan ne haber?
Merhaba, hoş geldin.
Biz artık alıştık ya, el sıkmıyoruz abi.
<laughs>
Böyle Amerikalı olduk ya artık.
Ne haber abi?
Yedirdiler bizi. Hoş bulduk. Yusuf abi selamlar, hürmetler.
Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Vallahi çok uzun zamandır bekliyorduk. Yaklaşık bir saattir falan seni bekliyoruz bura anca.
Abi anca iş güç bitmiyor bizim. Çekimler bitmiyor.
Yoruldunuz. Tabii buyurun içeri alalım.
Kahve içmeden hiçbir yere salmıyor.
Buyurun.
Kahve mi içiyoruz?
Tabii ki kahvesiz olur mu?
Optimus.
Ha, Optimus Prime.
Arkadaşlar hatırladın mı Optimus?
Ben Optimus Prime.
Vallahi yorgunuz abi.
Biz ayakkabıları çıkarırsak kum olur.
Sen çıkarma daha temiz olur.
Yok hiç çıkartmayın. Rahatsız olmayın.
Çıkartmazsan daha temiz olacak.
Buyurun. Hiç çıkartmayın.
Ya rahat olun abi, istediğiniz gibi durabilirsiniz.
Güzel.
Biz offroad'dan geliyoruz da direkt. Yorucu bir offroad'dan.
Bitirdi bizi.
Bitirdi bizi yani, bitirdi. Bugünkü offroad öyle böyle değil.
Yorgunluğun üstüne bir kahve güzel gider Cihan.
Vallahi abi yani hayır demeyiz.
Anne valla senin kahven güzel oluyor. Bir Cihan Bey'e şöyle güzel bir kahve. Tabii bize de kahve.
Çay.
Ne yapıyorsunuz Cihan Bey? Sizler nasılsınız?
Valla ne yapalım, iş güç koşturuyoruz. En son sizin işte videodan sonra bayağı bir etkileşim aldık, aranma aldık falan, böyle bir işlerimiz çargına çıktı.
Öyle mi? İnşallah. Ne mutlu bize. Ne mutlu.
2 gün önce gönderdiğiniz telefon için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bu mu?
Valla iPhone SE aynen 256 GB aldım.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. Bir de benim telefonuma bak.
Seninki benden daha büyük.
Büyük sadece. Ama ne de önemli olan işlevi.
<laughs>
Her zaman.
Evet, boyutu değil işlevi diyorsun yani.
Aynen öyle.
Ya sonuçta hani çok bir değeri var ya da yok bilmiyorum ama senden bana hediye geldiği için bayağı bir değeri var.
Harika abi.
Hani bir paha biçilmez değeri var. Bir altın kaplama telefon değeri de şu anda.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol, ne demek. Var ya Cihan, bugün bir video çektik.
Harbi.
Bayılacaklar ya.
Nerede çektiniz ki?
Offroad'unda ya.
Lara'da şimdi. Lara kumsalını biliyor musun?
Hı hı.
Ya herhalde bizim de Offroad yaptığımız de eski kumsal falan yani. Bence eskiden denizdi orası.
Yani normalde kumsalla birleşik abi de araya asfalt çekmişler sadece.
Kesin denizdi. Değil mi? Evet.
O asfalttan dolayı ayrılmış.
Çünkü kumsal orası bildiğin ya.
Olay hep bataklık ya.
Kumsalda.
Yani araba batmadı mı peki içeri? Şeye, kumun içine.
Olur mu? Batmaz olur mu? Ama artık öğrenmeye başladık. Bir de Veysel var yanımızda uzmanı.
Tabii canım, profesyonel oldu.
Ben 10 kere de çıktım mesela bir tane bayırı. 10.da çıktım. O bir kere de çıktı. Benim arabayla. O ilk defa benim arabayı sürüyor. O bir kere de çıkıyor. Ben 10. da çıktım.
Sen ilk defa yapıyorsun, o bilgili. O yüzden mi?
Evet. Tecrübe. Her işte olduğu gibi.
Siz daha önce nerelerde yaptınız böyle?
Ya ben 12 yaşından beri aynı pistteydim abi zaten.
12 yaşından beri. Bayağı iyiymiş.
Bize de öğretsene şu işi ya. Bugün kendimi oynaştım da oralarda.
Beraber yaptık. Tek gideceğim, ondan sonra sizde gidelim.
Peki bu Rexx'le ilgili çocuklar sana nasıl davranıyor? Ne yapıyorlar? Yani bu Rexx konuşuyor, ne bileyim sana sorular soruyor veya ne bileyim arabaya bir patlama
Evet.
Bayağı dokunmayan kalmadı Rexx'e.
oldu yani.
Nasıl?
Bayağı dokunmayan kalmadı yani.
Yani bir patlama oldu arabaya ilgili bu son zamanlarda bir Rexx bayağı bir gündeme oturdu. Bütün çocukların Rexx, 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 Rexx diyorlar.
Evet. Ama öyle yani, yapabileceğim bir şey yok.
Ya bu nereden patladı bir Rexx olması?
Bak mesela seni duydu, hemen ışığını falan açtı, gördün değil mi?
Selam Rexx, merhaba tekrar. Harikasın.
İstiyorsan bağır bir Rexx diye.
Rexx! Aa, hakikaten cevap verdi ya.
Çok iyi ya.
Karşılık veriyor bak, görüyor musun?
Öyle. Biz de öyle.
Bu Rexx bizi dinliyor olmasın şu an oradan sessiz sessiz.
Ya işte biraz o yönü de şüpheleniyoruz yani, öyle bir ajan gibi.
Bir de ben demek istiyorum ya.
De abi, senin sesin zaten güzel abi, direkt alır seni.
Rexx.
Ama çok kısık söyledim biraz.
Rexx! Harikaymış ya. Altta böyle bir
Kahvelerimiz de geldi.
Aa, teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
O da ne içer şimdi kahve?
Hayatta içmem.
Çay var.
Yok, ben hiçbir şey almayayım, teşekkür ederim.
Yok, çay demledim.
Ben içmeyeyim.
Kola, Fanta, Schweppes.
Şimdi ben içmeyeyim, almayayım bugünlük. Bugünlük beni affedin.
Tamam.
Ya kola falan var, soğuk
Yok
Kola da var,
içecek diyorsan.
yok, direkt hani içmeyeyim hiçbir şey.
Schweppes. Eğer açsanız yemek de var.
Mide doluyor mu? Yok yok, ben şimdiden plan yaptım, giderken şey yapacağım.
<laughs> Vallahi hazır.
Bir şeyler yiyeceğiz biz de çıkıp birlikte.
Buradan
Oğlum ben gözüm bendeydi bak.
evet, Cihan Kosif'in ünlü şanssızlığı şu an burada bile geçerli.
Yemin ediyorum gözüm bendeydi. Abla ya buraya döktüm. Ha bak bu da biliyor benim şansım.
Kameraman arkadaşım çekerse kahve döküldü, çekelim, yakınlaşalım, yakınlaş.
O onun yüzünden oldu. Orada bir bakış kesik, öyle bir kesik attı ki bana.
Keserim abi.
Böyle bir elim böyle oldu. Bir ters döndü elim orada.
Ansızın.
Bir çarpıldım orada.
De
Abi gözü senin koltuğunda değil.
Bak orada bisküvi falan var. Onlardan atıştır, şekerin çok düşmesin. Her türlü yiyeceğiz zaten.
Yok şey, yolda Snickers falan yedik ya, ben şu an şeyim aslında.
Lan yolda girerken şöyle bir şey cümle kurmuyor tamam.
O bizi tok tuttu abi.
yemek karnınız açsa yemekiniz var.
Yemeğimiz hazır var.
Yesene bir helvayı falan
Problemimiz yok.
Gerçekten.
güzel gider vallahi.
Yani vallahi
Bir de bir bardak da kola geç abla sana ye.
yok yok. Ben iyiyim ya, şeyim yok.
Şeker düşüklüğü var mı?
Kendimi ben yemeğe şey yapmıyorum.
Hamama gitmemiz lazım. Çıkmaz abi, her yerim kum.
Ben çekime devam ediyorum ama hamam mamam.
Benim her yerim gerçekten
Çekmeyi fırlattı kafamı.
Abi buraları keser misin?
Ya gördüğünüz gibi kahvesi döküldüğü gibi çok şanssız. Aslında böyle şeyler de ufak tefek. Geçen gün ofiste de misal elini kıstırmış. Kaç dikiş atıldıydı?
12 tane dikiş yapıldı.
Kameraman arkadaşım bir yakından çekerse.
Abi yarayı göstermeyelim.
Evet.
Rahatsız olur çocuklar belki abi. Göster şöyle ufaktan bir şey yapayım.
Anlık. Kaç dikiş atıldıydı?
12.
12 dikiş atılmış. Kendisine tabii geçmiş olsun burada.
Sağ.
Spiker gibi hissettim şu an kendimi.
<laughs> Gençler.
<laughs> Haber kanalında bir şey sunuyormuş gibi.
Sünger gibi mi?
Spiker.
Ha, ben de sünger gibi anlıyorum ya.
Spiker gibi.
Evet abi. Benim o kısmı yok edin yani. Yok. Orası yok öyle bir şey.
<laughs>
Yok, anlayışları da gösteririz biz. <laughs>
Evet.
Sizin işler nasıl gidiyor sevgili Optimus Prime?
Benim işler işte dans dersleri, gösteriler, program.
Dansa devam mı?
Efendim?
Dans öğretmeniydiniz değil mi?
Dans öğretmeniyim. Aynı zamanda işte Cihan'la birlikte robot gösteri, performansları da sergiliyorum.
Bildiğiniz dans yani. Sigara da aldım, kameranın içine getirdim. Kamerayı çekiyordur oğlum. İyi işleteceğim kendimi.
Ha.
Evet gençler. Bu arada adaşım benim, biliyor musunuz? Cihan.
Cihan benim adım da.
Evet. Ne haber? Saçlarını uzatmışsın.
İyi sen. Tabii.
Bir ara yakmış saçlarını. Bak ben de boyadım, biliyor musun?
Bu şekilde ben de sarıya boyadım. Bana kimse tabii demedi 30'da.
Ama bak dökülmemiş saçlarım. Bana diyorlar ki dökülecek saçlarım falan diyorlar.
Aksine gür çıkmaya başladı.
Ciddi misin sen?
Hem de öyle böyle gür çıkıyor.
Oo, ne güzel ya.
Görüyorsunuz zaten.
Bro bir suyun var mı ya? Aa, önündeki ne senin?
Var.
Aa, ALYAKAN.
Tabii bizim robotların resimleri.
Öyle mi?
Hı hı.
Çok iyiymiş yalnız.
Ben sana su getireyim.
Nasıl mı gidiyor? <laughs> Aileyle bu işi yapmak çok stresli.
Evet.
Olsun, biz sosyaliz ya bu şekilde.
Aile öyle oluyor da o sosyallik şey o ilerleyen videolarda çok değişiyor işte. Yok değişiyor. Biz böyle böyle kavga ediyoruz. Tayfun montajlarken izliyor bazen bizim kavgaları.
Bugün bana kaç tane azar işittirdi ya. Kaç tane azar bağırdın bana ha bugün.
Varmış mıdır olur.
Vallahi.
Kusura bakma. Ama sonrasında şey olmuyor.
Ya tabii ben de yeni yeni yaptığım için yani öğreneceğim.
Biz neler neler. Sen Tayfun bir konuşsa benim bütün pisliklerimi ortaya döker yani.
Hı hı.
Konuş kardeşim.
Çekimde.
<laughs> Konuşmam diye.
<laughs>
Biz var ya neler neler. Ne kavgalar.
Yol parası da başladı o.
Ablamla eşimle ne kavgalar yani. Ne kavgalar çekiyorsun.
Ama sonucunda güzel bir şey çıkıyor ortaya yani.
Çıkıyor. Biraz bağırıp çağırırsan daha iyi çıkıyor.
Zaten o çıksın diye.
Evet.
Gerçekten öyle yani. Asas bağırmak lazım. Ben çok bağıran biri değilim ama öyle şey oluyor işte.
Hocam.
Zaten o çıksın diye bağırılıyor. O güzel bir şey çıksın diye.
Aynen o aslında öyle oluyor. Siz seti görseniz sette 30 kişi çalışıyor var ya. Bir tane adam ya mesela bir adamın görevi var abi, şu bardağı şu tabağı hep böyle tutmak yani. İki tane kaşık burada olacak, bu tabak burada duracak. Bir adam sırf bu işi yapıyor ya.
Evet.
Başka bir işi yok. Oturuyor bunu izliyor. Bu adamın işi bu 12 saat boyunca. Devamlılığı korumak yani. O diyor ki burada geliyor biri buradan buraya çarpıyor çaycı buraya. Çaycıya bağırıyor diyor, bu burada duracak diyor. Böyle bekliyor. Milyon dolar alıyor mesela Hollywood'da.
Sen hepsini düşünüyorsun ama tek başına.
Ha sen YouTuber'san hepsini düşüneceksin onun işte. Hepsini düşünemeyeceksin tabii, illa ki kaçacak bir şeyler.
Şurada fıttırıyor insan, zaten kafayı yiyor.
Ama o senden fıttırtıyor işte senden, anladın mı? Bunu gelip biri böyle bozduğu zaman bu sefer
Hayır, bana kumun içinde düz git diyorsun. Nasıl düz gidiyor?
Oğlum dur, oraları söyleme. Dur.
Ya anladığımız kadarıyla YouTuber'lık zor bir iş. Öyle dışarıdan görüldüğü gibi değil.
Abi öyle dışarıdan görünüyor.
Asıl işte mesleğini hası yapmış insan, 600 bin aboneye de geçmiş bir insan olarak anlatıyor yani kendisi. Ben de yeni yeni başlıyorum tabii bu işlere. Ben de
Arkadaşlar abone olun. Bak çok güzel şeyler yapacak.
öğreneceğim yani kendisinden.
Ben eminim yapacak Cihan. Çok güzel şeyler yapacak.
Sen ne yapıyorsun hocam?
Yani yanındayım şu an senin.
Muhammed bulamama ilk zamanlar.
Evet, bir şey diyeyim mi? Elinizi tut, arkandan biz geliyoruz YouTuber olarak. Arsız ve dilsiz.
Şurada yakışıklı biri var.
Bunlar bir ay önce geleceklerdi.
Yo, geliyoruz.
Burada yakışıklı biri var. Baştan aşağı bir sanat eseri. <laughs> Yani saati görüyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık 2 milyon dolar falanmış. Pırlanta komple.
Ama çakma
Deme.
Vergi dairesi peşine düşecek.
Vallahi. Bunlar paramı şey yapıyorlar.
Biz müsaade isteyebilir miyiz babuş?
Görünüşü güzel olduğu için.
Bizim gidelim, bizim o kadar yorgun ki.
Tabii ki.
Buradaki herkesin bak şu anda ayaklarını çıkarsın.
Ayakkabıyı çıkarayım istiyorsan.
Kum döksünler, gidip kumu satarsın. Para kazan. Bak o kadar diyorum sana.
Tabii ki.
Herkesin ayağı bildiğin kum dolu.
Bir elekten geçirin, belki bir şey çıkar içinden.
Saç tabii bayağı çıkar. Altın maltın dökülebilir yani. Bizi bir elesen şöyle. O kadar kumun içindeydik bugün yani.
Yorulmuşsunuz bütün gün çekim çekim.
Vallahi öyle.
Vallahi geldiğin için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz, ne demek.
Seni heyecanla bekliyorduk yani. Güzel oldu böyle.
Güzel oldu aynen. Bu arada ev çok güzel ya.
Birlikte vakit geçirebilmek.
Evet.
Buralar.
Teşekkür ediyoruz. Çok aradım, buldum.
Muazzam.
<laughs>
Çok güzel.
Bir 40 sene sonra oturulur.
Ay kendimi daha çok yaşlı hissettim.
Hayır, ben kendim için dedim ha. 25 yaşındayım, bir 40 var yani. 40 yılım var.
Niye abi? Arada bir kaçı kaçı.
40, 65, 65 de var ya.
Şimdi böyle bir yerin olsa sen istemez misin? Bekarsın.
İstemem abi, şu anda istemem. Çok uzak abi. <laughs> Bizim mekanlara uzak. <laughs>
Hadi bir.
Haydi gidelim biz abi. Yani arabanın haline bakarsanız zaten anlarsınız. Bak resme bak. Arabanın tekerlekleri anlatıyor her şeyi, bugün olanları. Camlar anlatıyor. Bu arabayı nasıl temizleyeceğiz bilmiyoruz. Araba içinde o kadar çok kum falan var ki. Çok memnun oldum abi. Çok teşekkür ederim.
Ben de memnun oldum.
Evet, çok teşekkür ederim. Yenge çok sağ olun.
Ha?
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Öyle bir şey yok kardeşim.
Abi çok sağ ol.
Teşekkürler. Ayağına sağlık.
Eyvallah.
Rexx bugün fazla çalışmış. Bayağı da sıcak şu an.
Hala sıcak ya. Hala sıcak ya.
Yaklaşık 1-2 saattir durmasına rağmen hala sıcak.
Bak. Bak yere temas ettin hemen ışığı yandı. Gördün mü? Temas ettin hemen ışığı yandı. Böyle.
Rexx nasılsın?
Konuş. O ben, o bir tek benle on böyle bir sıkıntı var.
Konuşuyoruz. Aynen. <laughs> Şu an ben de konuşamıyorum.
Ben konuşmuyorum, ben konuşmuyorum. <laughs> Öyle abi biz gidiyoruz. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, şu an kendilerine uğurluyoruz. Ekibe ve Kosif'e çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Geldiler, bizi çok mutlu ettiler. Yerimizde ağırlamaya çalıştık elimizden geldiğince. Şu an ekip arkadaşları gidiyor.
Rexx de şu an çıkış yaptı, gidiyor. Evet arkadaşlar, Cihan Bey gitti, şu an çıkış yaptı. Ta İstanbul'dan çıktı, bizim için geldi. Çayımızı içtik, ağırlayabildiğimiz kadar ağırladık kendisini. Bayağı da mutlu olduk yani geldiği için, güzel olduk, onuru olduk yani, böyle kendisini de çok severek takip ediyoruz. Yani bu kadar emek verildikten sonra artık bir kanalıma abone olursunuz. Videoyu likelamayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.